Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoda yine birlikteyiz. Bugün bir Ocak iki bin yirmi üç. Yeni yılın ilk günden herkese merhabalar diliyorum. Ee, yeni yılın iki bin yirmi üç yılının e, herkese sağlık, mutluluk, huzur getirmesini diliyorum. E, tabii ki işimiz borsa olunca da bol kazanç getirmesini de dileyelim. Şimdi e, geçtiğimiz hafta endeks e, yıl sonu kapanışını yaptı. E, ilk önce şöyle bir grafiğimize bakalım arkadaşlar. Bu bizim yıllık grafiğimiz, yıllık bar grafiğimiz. Ee, iki bin, şey, bin dokuz yüz doksan dokuzdaki e, bar gibi bir barı görüyoruz burada. Gördüğünüz gibi en yüksek barlardan bir tanesini yaşadık. Oldukça e, yüksek bir e, kapanış oldu. Rekorlar kırdığımız bir kapanış oldu. E, burada tabii e, bundan sonra ne olabilir? E, önümüzdeki yıl beklentiler nedir? Biliyorsunuz iki bin yirmi üç yılında önümüzde e, belki üç ay, belki dört ay sonra, çok kısa süre sonra da olabilecek bir seçim var. E, bu seçim sonuçta, sonucunda neler olabilir? Aslında onunla ilgili de bir genel e, yıllık değerlendirme videosu çeksek de olur diye düşünüyorum. E, ama gerektiği insanlar yapıyor zaten. Bizim çok fazla yapmamıza gerek yok. Biz adım adım gitmemizde fayda var arkadaşlar. Şimdi endeks geçen hafta ne yaptı arkadaşlar? Gördüğünüz gibi Cuma, e, Perşembe, Çarşamba, Salı ve Pazartesi. Klasik pazartesi günü açılışımız yine gapli bir açılış oldu. Geçen hafta da bahsetmiştik, hatırlarsanız şu grafiği çizmiştik geçen haftada. Şöyle. Bunlar hep pazartesi barlarıydı. Burada da yine aynı şekilde arkadaşlar benzer bir haftayla birlikte gapli bir açılış oldu. Yalnız burada kapanışımız tabii geçtiğimiz pazartesi günleri gibi böyle çok e, agresif bir kapanış olmadı ve kapanışımız açılışın da altında oldu. E, ve arkasından salı günü yine bir satış geldi. Çarşamba günü de e, satışlar e, oldukça arttı. E, işte birkaç haber geldi. Sermaye piyasasıyla e, kurumlarıyla ilgili birkaç haber geldi. Daha sonra bunlar uzatıldığı falan söylendi. E, ama baktığımız zaman saatlikte e, şunları şöyle silelim tekrar. Özellikle son saate girene kadar e, beş bin iki yüz elli sekizlere kadar düşmüştü borsa. Son saat kapanışımız arkadaşlar e, beş bin üç yüz kırk beş seviyesinden oldu. Ve aslında çok ciddi de bir dönüş yapıldı. Arkasından Perşembe günü yine e, güzel bir gün ve Cuma günü gapli açılış, e, yeni rekor seviyemiz. Yani bu da neydi? beş bin beş yüz altmış iki seviyesini gördük. Yalnız yine aynı şekilde bu sefer son saatte gelen satışlarla birlikte kapanışımız beş bin beş yüz dokuz, yani yıllık kapanışımız da beş bin beş yüz dokuz seviyesinden oldu ve bu şekilde bir grafiğe geldik. Şimdi burada hemen haftalık grafiğe bakalım. Haftalık grafikte de şöyle bir durum var. Ee, bizim biliyorsunuz daha önce de çok bahsettim. Buradaki e, haftalık barlarımızın ralleri ne kadar sürdüğü. Bakın buradaki yaklaşık sekiz dokuzuncu hafta satış gelmişti. Burada da aynı şekilde. Burada da aynı şekilde. Yani sekiz dokuzuncu haftalarda genelde özellikle dokuz diyelim artık dokuzuncu haftalarda bir satış geliyor arkadaşlar. Burada da Şuradan itibaren sayacak olursak iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzuncu hafta oldu. Ve burada da aynı şekilde bir satış geldi ama kapanışımız daha düzgün oldu. E, artık zorlu bölgelere geldiğimizi düşünüyorum. E, istisnasız e, bakın şuradaki açılışımız, e, şöyle yapalım. Buradaki kapanışımız beş bin dört yüz elli dört. E, burada da aynı şekilde beş bin beş yüz dokuz seviyesinden kapattık. E, buradaki şu bar gibi bir benzer bir bar oldu arkadaşlar. Şuradaki gibi benzer bir bar oldu. E, aynı şekilde aslında bu e, mum formasyonlar açısından bu barlar olumsuz barlar arkadaşlar. E, ama dediğim gibi önümüzdeki hafta biraz daha belli olacak diye düşünüyorum. E, yine aynı şekilde şö-, bu şekilde bir e, durum mu olacak? E, yukarı doğru hareket devam mı edecek? Yoksa satış mı gelecek göreceğiz. Tamam ama biz tamamen teknik tarafından bakacak olursak da geçtiğimiz hafta hemen şöyle aslında şöyle yapalım. Her zamanki gibi önce beş günlük ve on günlük ortalamalarımızı atalım arkadaşlar. beş günlük ve on günlük ortalamalarda e, altında çok fazla kalmadık. E, beş günlük ortalamanın altında kaldık şurada çarşamba günü ama arkasından perşembe günü hızlı bir şekilde üzerine attık arkadaşlar. Cuma günü yine aynı şekilde üzerinde kaldık ve e, beş günlük ortalama on günlük ortalamayı aşağı kesmedi arkadaşlar. Şu şekilde bir kesişim olmadı. Yani burada da sürekli satışlar geliyor. Bakın burada da geldi ama arkasından hızlı bir şekilde dönüş yaptık. Tam kesecekken döndük. Burada da aynı şekilde bakın beş günlük ortalama kafasını aşağı eğiyor. Hep hop toparlıyor. Aynı şekilde bakın burada da öyle. Yine aynı şekilde oldu. Bu devam eder mi? Bakalım onu göreceğiz yani. Ama e, teknik anlamda daha şöyle bakacak olursak bizim geçen hafta baktığımız noktalar neydi? İşte e, hepimizin baktığı şöyle bir grafik vardı arkadaşlar. İşte trend çizgimiz buydu. Bu kırıldı diye baktık. Arkasından üzerine attı. E, bunu tabii e, şu şekilde de bir e, şu şekilde de bakabiliriz arkadaşlar açıkçası. Ama e, benim e, daha çok baktığım bu e, uzun vadeli trend dışında benim baktığım şu şekilde bir trendimiz var arkadaşlar. Pardon. Şu şekilde bir trendimiz var. Benim benim için şu trend çok daha önemli gözüküyor arkadaşlar. Yani e, çünkü buradaki e, açımız çok dik bir açı arkadaşlar. Buradaki trend daha yatay bir trend. O yüzden dediğim gibi e, önümüzdeki günlerde beş bin yirmi altı seviyesine kadar satışların gelmesi çok fazla beni e, piyasa tarafını bozmayacaktır diye düşünüyorum. Yine aynı şekilde şu şekilde de bir biliyorsunuz e, üst bandımız var. Bu üst bandı sürekli e, zorlaya zorlaya gidiyoruz ama bir türlü de kıramadık ve sürekli satış geldi. Burada da dediğim gibi üst band bizim için önemli ama asıl e, bana göre trend desteği beş bin yirmi altı seviyelerinde. Burası kırılsa bile daha böyle yatay bir banda e, döneceğiz diye düşünüyorum. Zaten bakın şunu şöyle uzatırsak da şuradaki eski zirveden geliyor arkadaşlar. Buralara kadar geliyor. E, bunun dışında hani burası kırılırsa beş bin yirmi altı seviyesi kırılırsa ne olabilir arkadaşlar?
Ana destek, e, trend desteği seviyemiz aslında bizim ana trend trendimiz bu arkadaşlar. Yani burası dört bin yüz seksen yedi seviyesine kadar olan satışlar bile açıkçası çok fazla e, can sıkacak bir e, trendi bozacak bir e, şey değil. Bu tabii daha orta vadeli bir trendimiz. Daha uzun vadeli trende nasıl bakıyoruz? Daha uzun vadeli trende de şuradan bakıyoruz arkadaşlar. Bakın e, bu da bir aslında şu, şu çizdiğimiz, şu anlattığım durum da bir eğitim konusu arkadaşlar. Trendlerin nasıl olacağı ile ilgili. Bizim için uzun vadeli trend seviyesi bu. Şunu hemen şöyle yapalım. Orta vadeli trend seviyemiz bu. Bunu da şöyle e, mor gibi yapalım. Şöyle pembe yapalım. Ve daha böyle bana göre daha e, kısa vadeli trend seviyesi de bu. Şuradan tabii şu şekilde bir trend çiziyorduk biliyorsunuz. Bakın bu bu şekildeydi aslında. Bu bu şekilde trendimiz buydu. Bakın böyle gidiyorduk. Bu kırıldı. Bunun altındayız artık. Bu trend artık herhangi bir geçerliliğini kaybetti arkadaşlar. O yüzden de daha böyle yatay bir piyasa tarafına baktığımız zaman da bizim için e, şuradaki trend desteği önemli. Sıralı, e, uzun vadedeki sıralı desteklerimiz de bunlar. Bunlar kırılmadığı sürece de herhangi bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. E, buralara kadarki düzeltme olur. Buralardaki ciddi düzeltme seviyeleri olur. Tabii bunlar e, çok böyle kısa vadede bir ayda on beş günde olacak işler değil arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi e, sadece size örnek açı, örnek olsun diye gösterdiğim bir e, çizgi bunlar. Şimdi daha kısa vadeli bakacak olursak da arkadaşlar şöyle hemen silelim. Burada ne görüyoruz? Burada net bir aslında şöyle bir ikili tepe var şu an için. Şurada da net ve bir e, formasyon olarak ne formasyonu var arkadaşlar? Burada da bir V formasyonu var. Düştüğümüz gibi çıktık ve bu V formasyonu şu an için buralara kadar geldik. Yani bu da teknik analiz kurslarında işte dört bin beş bin lira e, verilip e, verdiğiniz zaman da size anlatılan formasyonlar bu şekilde grafiklerin üzerinden anlatıyorlar arkadaşlar. E, şimdi dediğim gibi önümüzdeki dönemde bizim için e, destek seviyeleri neresi derseniz bakın şöyle bir kanal içine girmiş durumdayız. Şu şekilde bir kanal içindeyiz arkadaşlar. Bu kanalın e, üstünde ve altında belki dediğim gibi pazartesi günü gap'li bir açılışla birlikte e, klasik pazartesi direkt beş bin beş yüz altmışın üzerinde açabiliriz. Bu oldukça olağan da bir durum. Yani her zaman yaşadığımız durum. beş bin beş yüz altmışın üzerinde kalırsak zaten bu e, bunun üzerine çıkmış oluruz ve buradan bir tur daha üzeri yani beş bin dokuz yüzlere kadar bunu katlamasını yaptığımız zaman beş bin dokuz yüzlere kadar da hareketin hareketin önü açılmış olur arkadaşlar. Ee, şimdi burada dediğim gibi e, destek seviyemiz kısa vadede beş bin üç yüz yirmi seviyesi, yukarıda beş bin beş yüz altmış seviyesi. E, Burada bunu hatta beş bin altı yüze diyebiliriz. beş bin altı yüze kadar hareketin üzerinde beş bin altı yüzün üzerinde kalıcı olursak da beş bin dokuz yüzlere kadar hareket etme ihtimali yüksek. Destek noktalarımız nereler olabilir?
Yine destek noktamızın en başı da beş bin arkadaşlar. Ve biraz önce bahsetmiş olduğumuz destek seviyesi de yine aynı şekilde zaten şurada kesiliyor. beş bin yirmi beş bin seviyesine kadar da düşüşün olduğu zaman da bana göre normal sayılır diye düşünüyorum. Şimdi e, hemen şuradan e, ikili tepe tarafına baktık arkadaşlar. Burası önemli. Dediğim gibi e, önümüzdeki hafta bence pazartesinden itibaren bu, burayı izleyeceğiz. Bunun dışında endeks tarafında ikili tepe yapmış görünüyoruz. O tarafta bir sıkıntı yok ama sanayi endeksine bakalım arkadaşlar. Evet, sanayi endeksinde de e, endeks ikili tepe yaparken sanayi endeksi biraz gördüğünüz gibi güdük kalmış durumda ve buralara kadar da e, buradan bir satış yedi arkadaşlar. Burada da bizim geçen hafta baktığımız nokta şuydu. Şuranın üzerine atarsa demiştik. Buranın üzerine attık, yine gapli olarak attık arkadaşlar. Bu şuradaki e, bölgenin üzerine gapli attık ve üzerinde kaldık. Yine cuma günü satış yese de bunun üzerinde kalmış olduk son saatteki satışta. Yine e, sanayi endeksindeki destek seviyemiz burası olacak. Buranın üzerine kalırsak, yani sekiz bin sekiz yüz kırk bölgesinin üzerine kalacak olursak e, zirveyi zorlayacağız. E, zirveyi tabii ki e, sanayi endeksindeki grafiğimizde de şu şekilde bir grafiğimiz var arkadaşlar. E, buralara kadar dokuz bin üç yüzlere kadar hareket olma ihtimali yüksek gözüküyor. Burada da aynı şekilde bakın buradan bir paralel çizecek olursak da bu paralelde gördüğünüz gibi şu şekilde bir e, paralel e, trend kanalına dönüşmüş durumda. Buralar kırılmadığı sürece herhangi bir olumsuz durum yok sanayi endeksi için. Peki sanayi endeksi, endeks yüz ikili tepeye gitti, rekor kırdı. Çok daha az olsa rekor kırdık. Sanayi endeksi biraz düşük kaldı. Peki endeksi ne sürükledi dersek bankacılık endeksi mi diyeceğiz? Bir de ona bakalım. Bankacılık endeksi tam tersi. Bankacılık endeksi de e, şu bölgeyi söylüyorduk. Şu bölgeyi söylüyorduk. beş bin on bölgesini söylüyorduk biliyorsunuz. beş bin şey beş bin yüz bölgesini söylüyorduk. beş bin yüzün üzerine attık ama kalamadık arkadaşlar burada da. Ee, ve endeks tarafında sabah bankacılık endeksi çok olumlu olsa da sonra gelen satışlarla birlikte özellikle günlük grafiğe bakacak olursak da e, günlük kapanışımız en düşük seviyede oldu arkadaşlar. En düşük seviyeden kapattık. E, bankacılık endeksinde e, buradaki grafik açıkçası birazcık böyle olumsuza dönmüş durumda. E, o yüzden dediğim gibi e, buradaki yatay e, destek dışında şu şekilde bir e, düşen trend de oluşmuş durumda. Eğer bu düşen trendi kıracak olursak zaten beş bin yüzün de üzerinde atmış olacağız. Yeniden zirvelere gideriz diye düşünüyorum ama sanayi endeksi ve işte bankacılık endeksi e, yeni tepe yapmadan endeks nasıl yapıyor derseniz işte burada diğer kağıtlar giriyor arkadaşlar işin içine. E, diğer e, işte bu endekslerin dışında banka ve sanayinin dışındaki olan kağıtlar giriyor. Bu kağıtlar da e, endeksi olumlu etkilemeye devam ediyorlar. E, Cuma günü özellikle Aselsan çok hareketliydi. E, yine emlak konu çok hareketliydi. E, bunların hareketi de endekse etkili oldu. Diğer işte diğer kağıtlar da artık mesela Türk Telekom artık e, BIST otuzdan çıkıyor mesela. Onun yerine işte Kontrolmatik falan geliyor. Bundan sonra artık yani endeks hesaplamalarında bu kağıtların ağırlıkları da çok fark edecek. O yüzden aslında e, endeks tarafında, endeks kontratlarında işlem yaparken bu kağıtların da grafiklerine bakmakta fayda var diye düşünüyorum. Peki Şubat vadede durumumuz ne oldu? Şubat vadede endeks tarafının dışında, e, endeks otuz dışında daha böyle yüksek bir seviyeye geldi arkadaşlar. Ama dediğim gibi bu da şuradaki grafiğimiz devam ediyor arkadaşlar çalışmaya. Şöyle yapalım. Bakın bu grafiğimiz devam ediyor. Burada yine aynı şekilde şu şekilde iki tane kanal çizebiliriz diye düşünüyorum. Ama yani burada bunların dışında da yine burayı da ikili tepe olarak da bakabiliriz arkadaşlar. E, vade tabii burada şöyle de bir durum oldu. Marjı çok fazla açtılar. Yani ciddi şekilde bir marj açıldı. Özellikle son e, şu bizim e, sabah e, ki barımız, bu barla birlikte ciddi bir marj açıldı. E, büyük bir olasılıkla pazartesinden itibaren önümüzdeki hafta pazartesi salı bu e, spotla e, olan makas, viop tarafındaki makas biraz daha kapanacak. Bu sadece endeks tarafında değil, diğer e, pay vadeliler tarafında da açıldı. E, biraz daha kapanma ihtimali yüksek gözüküyor. Çok ciddi bir fark açıldı. Şimdi tabii e, pozisyon taşırken şöyle oluyor. Genelde hani long pozisyonlar e, ağırlıklı olduğu için e, ana oyuncuların long pozisyonlar taşırken e, bunları ne yaptılar? Otomatik olarak e, işte Şubat vadede long e, açarken e, buradaki marjı açmış oldular. E, benim gördüğüme göre de yani özellikle o çarşamba günkü düşüşte short pozisyonlar açıldı. Perşembe ve cuma günü de e, long pozisyonlar taşındı diyelim, artık açıldı demeyelim. Taşındı. O yüzden de tabii normal olarak ne yaptılar? Şubat vadeyi birazcık böyle agresif olarak almış durumdalar. Ama pazartesi salıdan itibaren ben bunun normale ermesi gerektiğini düşünüyorum açıkçası. O yüzden burada da bir ikili tepe gibi bir durum oldu açıkçası arkadaşlar bana göre. Burada da de, hemen destek seviyelerine bakacak olursak da şuradaki bizim bölgedeki desteğimiz çok önemli. Bakın şurası. Yani altı bin iki yüz yirmi bölgesi endeks tarafında önemli bir bölge. Peki buradaki burada şöyle de bir durum vardı. Şöyle yapalım. Bakın. Burada bir düşen trendimiz vardı arkadaşlar. Bu şey yükselen trendimiz vardı. Bu yükselen trend kırıldıktan sonra bir pullback yapmış da olabilir. Dediğim gibi böyle bir durum da var e, vadeli tarafta. Ama dediğim gibi benim asıl takip ettiğim nokta şurası arkadaşlar. Bakın şu. Bunu hemen şöyle bakın bir paralel olarak atacak olursak da e, bu paralel aslında e, fena da çalışmıyor. Bakın e, şunu silecek olursak da bunun üzerine bir tane daha şöyle paralel atacak olursak şöyle bir kanal yapısına geçmiş oluyor. Dediğim gibi buradaki altı bin iki yüzün altında kalıcı olursak yeniden aşağılara doğru bir hareket olabilir. Tabi burada şuradaki kanal bandını şöyle bir, bir tane daha ara bantta çiz, ara bant da atabilirsiniz ama çok fazla da at, atmaya da gerek yok yani dediğim gibi. Ama e, ara destek noktalarımızdan bir tanesi de şurası. Bakın şunları silelim tekrar. Şu çizgi de bizim için önemli. Burada da önemli bir bölge bence altı bin elli yedi bölgesi. Burayı da oldukça zorladık ve eski zirvemize denk geliyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. O yüzden endeks tarafında E, yani ben yukarılara, e, yukarı taraftaki e, yukarı hareketlerin daha böyle zorlayarak gittiğini görüyorum arkadaşlar. Benim düşüncem bu. Yani rekorlar kırıyoruz ayrı mesele ama yani mesela endeks tarafındaki şuradaki çizdiğimiz grafik, bakın şu grafik, şu çizgi zorluyor yukarılar ama bu çizginin üzerine bir türlü atamıyoruz. Ve altında çok satışlar, buradan da işte belki birkaç gün böyle oyalanıyor, arkasından satışlar geliyor ama bu çizginin üzerine atıp da kalıcı olamadıktan sonra şunu uzatırsak da kanalı şu şekilde uzatırsak da dediğim gibi bu şekilde geliyor. Bunun üzerine kalıcı olursak çok farklı bir dünyaya geçeceğiz çünkü. O yüzden buradan sürekli bir satış geliyor. Benim için tek çizgi burası. O yüzden hani ben e, mesela ya işlem açarken buradaki çizgiye geldiğimiz zaman ben short açıyorum. Short pozisyonu açıyorum artık. Yani short trade yapıyorum. Long trade de yapıyorum açıkçası arada ama e, çok fazla long trade tarafında daha riskimi minimize ediyorum arkadaşlar. Ama dediğim gibi burada short tarafı için söylüyorum. Buradan açılan shortlar, yani bu çizgilerden çizgiye geldiğin zaman açılan shortlar her zaman için bakın para kazandırdı. Burada kazandırdı, bakın burada kazandırdı, burada kazandırdı. Yani ben e, yine aynı şekilde buradan mesela dediğim gibi beş bin yedi yüzlere gelirse buradaki çizgimiz buradan da short açılır. Burada bu da kazandırır diye düşünüyorum. E, o yüzden bizim için takip etmemiz gereken en önemli çizgi bu çizgi arkadaşlar. Bu çizginin üzerinde kalıcı olamadığımız sürece bence satışların e, buradan hani şuradaki e, destek seviyemiz e, şu anda hep çalışmış gözüküyor. Bakın şöyle çalıştık gözüküyor. Ama e, gün gelecek burası da kırılacak. Yani şuradan e, biraz önce baktığımız aslında şey vardı hatırlarsanız. Şöyle yapalım. beş günlük ve on günlük ortalamayı. Bakın hep on günlük ortalamaya geldik, altına geldik. beş günlük on günlük kesecekmiş gibi oluyor. Kesmiyor ya. Yani bir gün kes, kesebilir arkadaşlar. Kesme ihtimali yüksek. Yani biz bu çizgiyi üzeri kırmadığımız sürece bu çizgi yukarılara gider, hep biz rekorlara, rekorlar kırıyormuş gibi gösterir bizim borsamızın e, bu şekilde olduğunu gösterir. Ama baktığınız zaman dediğim gibi eğer ki dediğim gibi bunun üzerine kalıcı olamazsak e, biraz önce bahsetmiş olduğum e, aşağıdaki seviyelere şöyle yapalım. Gelme ihtimalimiz yüksek olur arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi dikkatli olmakta, temkinli olmakta fayda var. Ben viop için söylüyorum arkadaşlar. Spot tarafında yani şuradan düşüşte buraya kadar geldiğimiz zaman spotta çok fazla bir can yakmaz ama viop tarafında buraya kadar düşüşlerde bile can yaktı. Şuradaki bakın şuradaki düşüşlerde şuradaki bir, yine aynı şekilde şuradaki iki, buradaki üç tek bar oldu. Yine aynı şekilde buradaki dördüncü bölge. Buradaki çizgilerin hepsinde aslında viop tarafı can yaktı arkadaşlar. Oldukça sert düşüşler oldu. Ama dediğim gibi devamı gelmediği için çok kısa sürede topladık. Ama buradaki devamı spot tarafı için herhangi bir sıkıntı olmadan viop tarafına can sıktı. Ama buradaki e, satışların her zaman bu şekilde olmadan e, alımlara dönmeden dördüncü, beşinci seferde artık sert bir şekilde kırılım olursa viop tarafında çok can yakar. E, ekstra spotta da biraz can yakabilir diye düşünüyorum. iki bin yirmi üç yılı için söylüyorum. Tekrar iki bin yirmi üç yılı için söylüyorum. E, şuradaki grafikten anlayacağımız nokta iki bin bakın doksan dokuzda böyle bir bar olmuş. Şimdi iki bin işte yirmi iki yılında bir bar oluyor. Buradaki barda e, az çok hatırlıyorum ben. E, çok fazla böyle daha yeni yeni işin içine girmiş olsak da böyle çok agresif işte aracı kurumların önünde kuyruklar oluyordu. Şu anda halka arzlardaki işte sekiz yüz bin, dokuz yüz bin başvurular gibi aracı kurumlarda millet o zamanlar e, hep böyle e, hatırlarım. E, aracı kurumlarda oturacak yer bulamazdınız. Millet kapıdan işte e, seansı izlerdi. O zamanki gibi işte böyle, bu şekilde şey de olmadığı için, elektronik bir ortamda olmadığı için aracı kurumlar dışında çok fazla bilgi alamazdınız. Ee, ama dediğim gibi bakın buradan da e, sert bir satış yemiş aslında baktığınız zaman. Zaten iki bin krizinden sonra çok sert bir satış yemişti. Hemen bunu aylığa döndürecek olursak da bakın e, buradaki yükselişten sonra bakın ne kadarlık hemen hemen yüzde yetmişlik bir düzeltme yapmış arkadaşlar. Yani aynı düzeltmeyi burada yaptığımızı düşünün. yüzde yetmişlik bir düzeltme çok ciddi bir şekilde düşüş demektir. E, o yüzden hiçbir zaman olmaz olmaz demeyin. İşte borsanın gidecek yeri yok demeyin. Burası borsa. E, o yüzden dikkatli olmakta, temkinli olmakta fayda var. Son iki senede e, girenler güzel paralar kazandılar. E, kazandık da gerçekten. Ama dediğim gibi bu borsa ne olursa olsun para kazandıran bir yer hiçbir zaman olmadı. E, genelde her zaman için bizim ülkemizde borsa para kaybettiren bir yer oldu. O yüzden her zaman için hani temkinli olmayı olmakta fayda var. Çok fazla gaza gelmeyin. Burası uçacak, kaçacak, işte çok yorumlar görüyorum. on üç bin, on beş bin, yirmi bin. Birisi bir yorum yapmış arkadaşlar. Yani cevap verecektim sonra gerek yok dedim. Yine elli altmış bin takipçisi var. Endeks için on üç bin hedef vermiş. Ee, arkasından arka altta da hisseleri vermiş. Endekste iki katı yazmış. Alttaki hisselere bakıyorum dört kat, beş kat yazmış. İşte Türk Hava Yolları, Tüpraş, Koç Holding, e, Garanti Bankası hepsine dört beş kat hedef vermiş. Yani olabilecek fiyatları söylemiş. iki bin yirmi üç yılında buraları göreceğiz demiş. Arkasından endekste de on üç bini görmüş. Yani burada da zaten tutarsızlık var. O kağıtlar oralara gelirse endeks zaten on üç binleri görmez, yirmi binleri falan görür yani. E, biliyorsunuz <laughs> burada da bir ağırlık var. Ha, e, dediğim gibi Sasa gibi, işte Hektaş gibi ya da diğer kağıtlar buradan yarı fiyatına düşerse anca o zaman olur. Ee, öyle bir durumla karşılaşabiliriz. Ha, ona baksan Sasa da düşmez, işte Hektaş da düşmez, diğer kağıtlar da düşmez. Ama baktığınız zaman Sasa dediğimiz kağıt işte yüz doksan liraları gördü, yüz doksan liradan yüz liralara kadar geldi. Halen de e, herhangi bir e, yükseliş emaresi yok. Ciddi de bir yüksel-, düşüş oldu arkadaşlar. Buradan e, oradan alan adamın şu anda e, kazanması için, zaten zararını çıkarması için iki katı yükselmesi gerekiyor ki bundan sonra şey yapsın. Ama bakıyorsunuz işte Sasa, sürekli Sasa Sasa diyen adamlar e, şu anda sesi çıkmıyor. E, başka kağıtlara yöneliyor. Yani takip ettiğiniz kişileri iyi bilin.
E, dikkatli olun. E, o yüzden her zaman uyarımı yapıyorum ben. Dediğim gibi biz iki üç yıllık bir borsacı değiliz. Ben yaklaşık yirmi iki yirmi üç yıldan beri bu işin içindeyim. O yüzden dediğim gibi neler neler gördük. Şu grafikte görüyorsunuz. Bakın şu grafikte gördük. Şurada iki bin sekiz yılında arkadaşlar kurumda çalışıyorum. iki bin yedi krizinden sonra burada kurumda çalışıyordum ben burada. Bakın buradaki düşüş e, az buz değil yani. Bu aylık bir grafik bakın. Bizim gördüğümüz seviye yüzde altmış beş bir düşüş oldu. yüzde altmış beş. Her gün borsa düşüyordu. Yani parasını yatıran adam sürekli parasını e, düşüyordu. E, nereden girerse girsin işte aa bakın bura alım fırsat diyordu. Hop düşüyordu. Bakın burada bir tepki vermiş. Hop döndük diyorduk, düşmüş. Yani bunlar açıkçası arkadaşlar bugünleri de gördük. E, o yüzden e, dediğim gibi temkin her zaman için iyidir. Borsada özellikle. Hele bir de viop tarafı çıktıktan sonra aman diyorum yani viop tarafında çok fazla şey yapmıyorum. Çok fazla paylaşanlar da var. İşte şu para şu oldu, bu para puan oldu. Çoğunluk kaybediyor arkadaşlar. Yanlış anlamayın ama kaybediyor. E, yıllardan beri ben bu viop tarafı açıldığından beri iki bin yedi yılında e, bu işe girdik. E, iki bin beş yılında ben e, lisanslarımı aldım. Türev, türev araç lisansımı aldım. E, iki bin yedi yılında ilk hesabı açtırmaya gittiğim zaman bir aracı kuruma e, o ne dediler? Viop hesabı açacağım. V O P'tu o zaman. V O P hesabı açacağım dediler. O ne dediler? İstanbul'da konuşup da işte bir zar zor hesap açıldı. Kaç gün sürdü? dört gün, beş gün falan sürdü. Şimdi anında açılıyor artık. Dikkatli olmakta fayda var diye söylüyorum. Neyse çok uzattık. Çok fazla konuşmaya gerek yok. Ee, dediğim gibi endeks tarafındaki beklentiler bunlar. Dikkatli olun. Benim tavsiyem bu. Buradan biraz daha gidebilir miyiz? İşte beş bin yedi yüz üst banda kadar gidebiliriz arkadaşlar. Bu belli olmaz yani. Burada hani bu üst band dediğim gibi kırılmadığı sürece e, burada düşüşler gelir. Bu üst bandın işte bir hafta sonrası nedir? Bakın şöyle yapalım. altı binler. Yani hemen hemen bir hafta on gün yirmi gün sonrası altı binlere geliyoruz zaten. Burası kırılmadıktan sonra bu şekilde yukarı yukarı zorlaya zorlaya altı binlere de gidebiliriz. Şaka maka altı bin oluruz yani. Bakın nereden başlamışız bu çizgiye dokunmaya. on altı Kasım'da dört bin yedi yüz yetmişten altı binlere kadar gider miyiz? Gideriz yani. Herhangi bir sıkıntı olmaz. Ee, şimdi e, endeks tarafındaki görüntüler bunlar. Yine e, diğer taraftaki şeylere baktık. Dolara, yani dolara bakmaya gerek yok arkadaşlar çok fazla. Yine açalım bir dolar grafiğimizi bir değişiklik yapmadan. Gördüğünüz gibi yataya bağladı. Ee, burada da aylık taraftaki dolar grafiğimizde bile öyle. Yıllık tarafa bakalım hemen. Yıllık tarafta da bunu güncelleyelim bakalım bir. Yıllık tarafta da gördüğünüz gibi geçen, geçen yılki gördüğümüz seviyenin biraz üzerine gelmişiz aslında. Aslında kapanışımızın üzerindeyiz. Yıllık grafikte herhangi bir olumsuzluk böyle gözükmüyor. Ee, gördüğünüz gibi şurada e, işte e, bir Ocak iki bin on üçten beri her yıl yükselen bir dolar kuru var. Her yıl yükselen, kapanışın üzerinde yapan bir dolar kuru var. O yüzden dolar tarafında bu biraz daha bu şekilde gider diye düşünüyorum. Önümüzdeki sene içinde biraz daha e, açacaklar diye düşünüyorum. E, çünkü geçen seneki e, Şöyle yapalım, aylık tarafa gelelim. Şurada bakın, buradaki fiyatlarla, buradaki fiyatlarla dolar tarafı için söylüyorum. Bir ihracatçılar artık zorlanmaya başladı. Ben de eskiden çalışmıştım ihracatçı bir firmada. Banka tarafından da çok iyi biliyorum. O yüzden dediğim gibi dolar tarafında önümüzdeki aylarda diyelim, özellikle seçim sonrasında bir miktar yukarı doğru hareket olabilir. Biraz daha konsolidasyon yaşayabilir dolar diye düşünüyorum. Ha, buradan dolar alınır mı? Dolar hani buradan çok fazla ben yine e, buradan hani on sekizden yirmi ikiye gitse bile çok fazla bir, yani yüzdesel olarak baktığınız zaman hani çok aşırı derecede bir getiri sağlayacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Ee, yatırım aracı olarak düşünmüyorum. Yani buradan alayım buradan satayım diye şey yapamazsınız. Dolarda ne zaman? Dolarda şurada arkadaş al, arkadaşlar şurada almışsanız ya da şurada alıp şurada satmışsanız tamam. Yine aynı şekilde bakın burada alıp burada satmışsanız tamam. Dolarda belli dönemlerde yapmışsanız bu işi sıkıntı yok diye düşünüyorum. Ee, gelelim altın tarafına. Altın tarafı da aynı şekilde, yani günlük grafiğimizi açalım. Altın da çok zorluyor yukarıları. Yukarıları zorluyor zorluyor geçemiyor arkadaşlar. bin sekiz yüz yirmi, şunu güncellemedi bir türlü. Çok fazla aç, açmadığımız için grafikleri. Hı. Geçen hafta da çizdiğimiz grafik buydu. Yine burayı zorlamaya başladı. Burada da e, aşağıdaki destek noktaları da çalışıyor. Yukarıdaki direnç noktaları da çalışıyor. E, bu iki çizgi arasından nereye çıkarsak, e, nereye kırarsak o tarafa doğru hareket olmasını bekliyorum ben. E, dediğim gibi burada yükselen bir takoz formasyonu var. Bu yükselen takozun aşağı kırılması demek, tekrar buralara gelmesi demek. Yukarıda dediğim gibi bir e, flama formasyonu olarak da bakabilirsiniz. Yine kırılırsa şuradaki boy kadar bir hareket edebilir. İşte bin yedi yüz seksen altı, bin altı yüz on sekiz yaklaşık olarak yüz elli yüz altmış dolarlık bir hareket buradan tekrar olabilir. bin sekiz yüz elliden yüz elli dolar geldiğim zaman da zaten iki bin dolar seviyesi rekor seviyelerimize yaklaşmış oluruz diye düşünüyorum. Altın ons tarafındaki görüşümüz de bu şekilde. Evet arkadaşlar, çok konuştuk bugün. Çok uzatmaya da gerek yok. Herkese ben önümüzdeki haftayı tekrardan bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.